Rahmeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Ee, bir canlı yayında daha tekrar beraberiz. İnşallah e, dilimiz döndüğünce bu e, canlı yayında e, ulema hakkında, alimlerimiz hakkında konuşurken biraz daha dikkatli olmamız gerektiğiyle alakalı e, bu şekilde yani konuşmamız gerektiğini e, vurgulamak olacak. Bir dil e, konuşmayla alakalı inşallah bu sohbet olacaktır. İlim alimler vasıtasıyla yayılır, aktarılır nesilden nesile. Alimlerin öğrenmiş oldukları ilimlerini başkalarına öğretmek suretiyle e, bu şekilde ilim neşet eder, bu şekilde ilim ziyadeleşir. Bu şekilde ilim e, her nesil arasında aktarım yoluyla bu şekilde deveran eder gider. Tabii ki e, ilim ve alim birbirinden bağımsız değil. Yani ilmin olması için e, yani öğretilen şeyin, ilmin olması için bir de öğrenenin olması lazım. İlim ve alim. Bundan hareketle yani alimler bu anlamda çok değerlidir, kıymetlidir. İlmin çoğalması için onlar adeta gereklidir. Olmazsa olmazdır. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah e, alimlerin önemine, yani bilgi sahiplerinin, ilim sahiplerinin de önemine e, çok net bir şekilde vurgu da yapıyor. Onu insanlara da bildiriyor, aktarıyor. İnsanlar e, onun bilincinde olmalı. Şimdi Fatır Suresi örneğin hemen bir tanesini hatırlatalım. Beraber hatırlayalım. Fatır Suresinde Cenab-ı Allah diyor ki Estaizu billah. Bunu inşallah bu ayeti tahlil edeceğiz. Yani öncesi olan ayetlerle beraber. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ innallâhe azizun gafur. Gerçek şu ki Cenab-ı Allah diyor, gerçek şu ki kulları içinde ancak alimler Allah'tan gereği gibi korkarlar. Şüphesiz ki Cenab-ı Allah karşı konulamaz kudret sahibidir, çok da bağışlayıcıdır. Burada bu ayette Cenab-ı Allah alimlerin ne kadar önemli bir sıfata sahip olduğunu, yani ilmi öğrenmeleri açısından ve ilmi de aktarmaları açısından ne kadar önemli bir konuma sahip olduklarını bu ayette belirtiyor bizlere. Şimdi bu girizgahı yapmamın sebebi tabii ki esas anlatmak istediğim konudur.
E, alimler hakkında böyle ileri geri, böyle edebe mugayir, ahlaka mugayir e, bu tür konuşmaların yapıldığına şahit oluyoruz. E, maalesef böyle hani kelamın şehvetine kapılma denilir ya, böyle bir tabir kullanılır. E, kişiler kendini işte kontrol edemez, kelamın şehvetine kapılarak e, kendini de adeta böyle biraz da böyle farklı bir yerde konumlandırarak böyle başlar böyle ahkam kesmeye, başlar böyle sağa sola e, vurmaya, darbe indirmeye. E, yani edep nedir, adab nedir bilmeden hemen başlar böyle alimler hakkında böyle sui edep ile adeta konuşmaya, onları tahkir etmeye, adeta onların, hele hele bazıları bunu da söyler, sanki onların böyle dini bozduğunu, dini tağyir ettiğini, e, dini ifsad ettiklerini böyle belirtircesine e, vicdana ve izana sığmayacak şekilde e, bu derece bir böyle e, kötü bir dil kullanarak e, alimler hakkında konuşan insanlar vardır. E, sosyal medyada mutlaka buna denk gelmişsinizdir, buna şahit olmuşsunuzdur kıymetli kardeşlerim. Lütfen izleyen kardeşlerimiz e, beğeni ve abone olmayı ihmal etmeyin. Konuştuğumuz konu alimler hakkında, ilim sahibi olanlar hakkında e, kötü konuşma, yani sui edep ile, kötü bir tavır ile konuşmadır kardeşlerim. Şimdi alimler e, ilmin varisidir kıymetli kardeşlerim. Bugün bile eğer insanlar bir şeyler konuşuyorsa, eğer bir şeyleri anlatıyorsa, aktarıyorsa bilelim ki bu alimlerimiz sayesindedir. Cenab-ı Allah onları ilme hadim, yani ilme hizmetkar kılarak bu ilmin o günden ta yıllar öncesinden, yüzyıllar öncesinden bugüne ulaşmasına Cenab-ı Allah onları vesile kılmıştır kıymetli kardeşlerim. Yeri gelmişken burada e, şunu da aktarayım. E, Kindi, İslam alimi olan Kindi, e, aleykümselam, hoş geldiniz. Kindi şöyle der: bizler geçmişe hep minnet duyarız. Yani bu mealde e, e, minnetini ifade eder. Bizler geçmişe asla e, şey yapmayız, tan etmeyiz yani. Ona e, böyle haksızlık, edepsizlik yapmayız. Ona adeta minnet duyarız. Niye? Çünkü geçmiş alimler, bizler onların sayesinde e, bu ilmi elde ettik. Bu e, ilme onların sayesinde ulaştık der El-Kindi.
Büyük bir İslam alimidir aynı zamanda. İlk İslam filozoflarından bir tanesidir. Merhaba güzel kardeşim, hoş geldiniz. Aleykümselam, hoş geldiniz. E, alimlere birazcık bu anlamda e, minnetimizi ifade etmek bizler üzerine bir borçtur. Bugün hiç kimse e, bu e, ilmi mirası reddederek bir kenara bırakarak hiçbir şey konuşamaz. Çünkü ortada konuşacak bir şey kalmaz. E, ciltlerle kitaplar yazılmıştır. Yani gecelerini gündüzlerine katarak yüzlerce eser, binlerce eser meydana getiren alimlerimiz olmuştur. Bunlar hakkında konuşurken o anlamda e, birazcık e, edepli, birazcık adaba uygun bir şekilde konuşmak hepimizin üzerine bir vazifedir. Şayet ola ki e, böyle edebe aykırı bir şekilde konuşan insanlar varsa da onları da bence güzel bir şekilde uyarmak lazım. Dediğim gibi yani bu ilmi mirası bir şekilde e, elimizin tersiyle böyle bir kenara bıraktığımızda, onu e, köşeye attığımızda ortada konuşulacak bir şey kalmıyor. Neyi konuşacağız peki? Ortada konuşulacak bir şey yok ki. Yani insanlar o dönemlerin, yani eski dönemlerden bahsediyorum. O dönemlerin kıt imkanını göz önünde bulundurun kardeşlerim. O dönemlerde insanlar, yani kağıt yok, yani bugünkü gibi bol yok, kağıt yok, maddi olarak belki o kadar imkana sahip olmayan insanlar var. Kendi işlerinden, zamanlarından, hatta eşlerinden, ailelerinden e, feragat ederek, belki dünyanın birçok zevkinden ve nimetinden de feragat ederek kendilerini ilme adamış, adeta ilimle hayatlarını bütünleştirmiş, birleştirmiş alimler sayesinde bugün insanlar bir şey konuşuyor. Bugün insanlar eğer ilim namına bir şeyler konuşuyorsa işte o günün mirası üzerine konuşuyorlardı. Yani lütfen o kadar da basit değil, o kadar da böyle rahat bir şekilde hemen e, böyle harcamayalım ya da harcayanları gördükse şayet lütfen onlara da e, güzel bir şekilde, yani bu şekilde anlattığımız şekilde e, uyarımızı yapalım. E, çünkü doğru bir şey değildir yani. Bu e, ulema hakkında, alimlerimiz hakkında e, kötü lisanı kullanmak, kötü dili kullanmak bizlere bir şey kazandırmaz. Bizleri daha da değerli kılmaz. Yani biz bununla ilmimiz artmaz, boyumuz da uzamaz, daha da e, itibarlı hale gelmeyiz kıymetli kardeşlerim. E, bakın deminki e, Fatır suresinin yirmi sekizinci ayetinde bakın Cenab-ı Allah e, Estaizu billah şöyle buyuruyor. Ve minen nasi ve'd-devabi vel-en'ami muhtelifun elvanuhu kezalik.
İnsanlar ve yerde yürüyen canlılar ve e, hayvanlar. Bunlar da tıpkı e, her şey gibi çeşit çeşit e, farklı renklerdir. Farklı renklerdedirler. Nasıl ki insanlar böyle farklı ise diğer canlılar da farklıdır. Ee, Cenab-ı Allah her şeyi bu şekilde böyle farklı yaratmıştır. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulema. Allah'tan gereği gibi alimler korkar. Şimdi bu e, insanların, yerde yürüyen canlıların ve diğer hayvanların böyle çeşit çeşit farklı farklı e, olmasının peşinde hemen alimlerin Allah'tan gereği gibi korkan e, kullar olduğunu belirtmesi de enteresandır. Çünkü e, bu farkındalığı, bu idraki en güzel şekilde alimler idrak eder kıymetli kardeşlerim. Yani Allah'ın buradaki yaratma sanatını, buradaki gücünü, buradaki harikuladeliği ancak alimler gereği gibi idrak eder. Ve bundan ötürü de ancak alimler kulları içerisinde ancak alimler Allah'tan en çok korkanlardır diyor. Çünkü bu farkındalığa, bu farklılığa, bu e, farklı ve çeşitliliğe en güzel nazar ile bakacak olanlar kimlerdir biliyor musunuz? İşte alimlerdir. Bu ayetin, yani bu cümlenin devamında hemen bunun gelmesi işte enteresandır. Ve burada işte bile Cenab-ı Allah alimlerin e, kulları içerisinde Allah'tan en çok korkan kimseler olduğunu belirtiyor bizlere. Bundan dolayı yani alimlere karşı, e, ulemaya karşı e, edebi takınmak güzel ahlakın gereğidir. E, bu konuyla alakalı Rum suresi yirmi ikinci ayeti de hep beraber hatırlayalım inşallah. Estaizu billah ve min ayati halqus semavati vel ardi ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum. İnne fi zalike le ayatin lil alimin. Aynen Fatır suresine benzer. Onun diyor, yani Allah'ın varlığının delillerinden biri de gökleri ve yeri yaratması, ayrıca dillerinizin ve renklerinizin farklı farklı olmasıdır kıymetli kardeşlerim. İşte diyor bunda bilgi sahibi olanlar için kesin deliller vardır. Bakın tekrar aynı noktaya temas ediyor.
Ortada bir farklılık vardır. Yerlerin yaratılması vardır, göklerin yaratılması vardır. Bunlara e, dillerin ve renklerin farklılığı vardır ve bunlara hikmet nazarıyla bakma vardır. Yani bu farklılığa e, başka bir şekilde değil de böyle hikmet nazarıyla. Çünkü Allah kime hikmet vermişse Kur'an-ı Kerim'de diyor ya, ona birçok hayır vermiştir. Şüphesiz alimler de bu edinmiş oldukları ilim sayesıyla büyük bir hikmete de düçar olmuşlardır. Alimler ancak bu tür şeylere e, Cenab-ı Allah'ın varlığına, gökleri ve yeri yaratmasına, insanların dillerinin ve renklerinin farklı oluşuna en güzel şekilde alimler, yani derin ilim sahipleri olanlar, ilmi rasihun yani rusuh sahibi, e, Ali İmran suresinde der ya hani e, rasih olanlar, yani derin ilim sahibi olanlar, işte bunlar e, bunlara hikmet nazarıyla bakar kardeşlerim. Hikmet nazarıyla. Çünkü Allah en güzel şekilde ve farklı farklı şekilde yaratmıştır. Bakın bir çiçek bahçesine gittiğiniz zaman, bir ormana gittiğiniz zaman e, aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir aleykümselam bir ormana gittiğiniz zaman e, ya da bir çiçek bahçesine gittiğiniz zaman e, farklı farklı çiçekleri, farklı farklı bitkileri, farklı farklı ağaçları gördüğünüzde e, içiniz açılır, öyle değil mi? Ne kadar güzel olduğunu gayri ihtiyari bile olsa e, ifade edersiniz. Yani orada hayretinizi ifade etmekten kendinizi alıkoyamazsınız. Niye? Çünkü orada bir sürü farklı çiçek vardır, bitki vardır, nebat vardır, ağaç vardır. Ee, Cenab-ı Allah ne kadar güzel yaratmıştır diye orada hayretinizi ifade, yani şaşkınlığınızı dile getirirsiniz adeta. Hayır, teşekkürler, Allah razı olsun Süleyman kardeşim. Hoş geldin. İşte burada bu Rum suresi ve <clears throat> Fatır suresindeki ayette de bakın Cenab-ı Allah orada birçok farklılıktan bahsediyor. Yani yerlerin, göklerin, bitkilerin, dillerin, renklerin vesaire şeylerin ne kadar farklı ama bir o kadar da ahenk içerisinde, e, uyum içerisinde, ahenk içerisinde e, yaratıldığını bu ayetlerde Cenab-ı Allah bizlere bildiriyor. Ama akabinde de burada e, alimlerin, yani ilim sahibi insanların e, bunda daha çok ibret aldığını, daha çok hikmet nazarıyla baktığını bizlere aynı şekilde de belirtiyor.
Yani burada Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah da alimlerin, ilim sahibi insanların hakkını bir anlamda takdir etmiştir. Onların ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu adeta Kur'an-ı Kerim ile tescil etmiştir. Kur'an-ı Kerim ile, ayet ile bunu tasdik etmiştir kıymetli kardeşlerim. Ee, bundan dolayı e, ben bununla alakalı kısa bir video da çektim. Vaktiniz olursa ona da bakabilirsiniz. Bu video onun biraz daha böyle detaylı şeklidir. Ee, biraz daha teferruatlı şeklidir. Vaktiniz varsa ona da bakabilirsiniz. Yani Kur'an-ı Kerim bile e, müttaki alimlerin, ilim sahibi, ilmiyle amil olan alimlerin hakkını takdir etmiştir. Cenab-ı Allah ayet ile e, onların hakkını onlara teslim etmiştir. Bizlere düşen de bu doğrultuda onlar hakkında konuşurken e, kemali edep ile onlara saygıyı ve ihtiramı eksik etmeden konuşmak lazım. Bakın o videoda bir örnek vermiştim. E, yeri gelmişken belki dinlemeyeniniz olmuştur. Burada da ben o misali, o örneği vermek istiyorum izninizle. Eski ulemadan e, İmam Serahsi, İmam Serahsi diye bir alimimiz var kıymetli kardeşlerim. E, bu alim kendi döneminde e, şeye atılmıştır, hapse atılmıştır. Zindana, yani o günkü tabir ile zindana atılmıştır. Bu alimin bir lakabı da Şemsül Eimme'dir. Yani alimlerin güneşi. Alimlerin güneşi, alimlerin büyük yıldızı hatta. O an yani gün, e, şems güneştir Arapçada. Alimlerin güneşi, yani ışık saçan anlamında. <clears throat> Bu alim cezaevine atılırken yıllar boyunca cezaevinde kalır. Bunun talebeleri bunu her gün ziyarete giderler, ihmal etmezler bu alimimizi. Cenab-ı Allah kendisine bu vesileyle de gani gani rahmet eylesin inşallah. İlminden de istifade etmeyi herkese nasip eylesin. Bu alimimiz kıymetli kardeşlerim cezaevindeyken, zindandayken otuz otuz iki cilde yakın bir eser. Bugün bile hala meşhurdur. Bugün, bugün bile hala e, kıymeti bilinir. E, fıkıh alanında yazılmış El Mebsut isimli eserini zindanda vücuda getirir kardeşlerim. Talebeleri her gün muntazaman düzenli bir şekilde giderler onun tutulduğu zindanın başına. Zindan biraz böyle çukurda, dipte, e, yüksekte hava alabileceği bir boşluk var orada. E, o kuyunun başına giderek her gün e, oradan İmam Serahsi'den ders dinlerler. İmam Serahsi rahmetullahi aleyh e, talebelerine orada o bilgisini, o ilmini onlara aktararak bu şekilde otuz otuz iki cilt eser meydana getirir. Onun talebeleri kıymetli kardeşlerim.
Gerçekten de Şemsül Eimme'dir İmam Serahsi. Ve bunun gibi nice alimlerimiz vardır. Bunun gibi nice bilgi sahibi, derin bilgi sahibi e, eserler meydana getiren alimlerimiz vardır kıymetli kardeşlerim. Bunları e, bunları konuşurken, bunlar hakkında konuşurken, yani bunlar adeta e, ilmin e, mümessili iken, yani ilmin böyle vücut bulmuş hali iken, bunlar hakkında konuşurken lütfen biraz daha böyle e, saygılı bir dil kullanmak bence bizleri daha da değerli kılar. Bizleri daha da saygılı, bizleri daha da yüceltir diye düşünüyorum. Yani onlar hakkında kötü konuşmak bizlere kazandırmaz. Bizleri daha da böyle edepli, saygılı bir insan yapmaz. Bunu, e, bu sohbeti yapmamın, açmamın sebebi kıymetli kardeşlerim, e, sosyal medyada özellikle yani bu tür şeylere denk geliyoruz. Yani kendisini böyle e, adeta yani bir iki tane kitap okumakla, üç beş satır okumakla e, büyük bir alim zanneden, büyük bir ulema zanneden insanlar geçiyor kameranın karşısına, galeyana gelerek adeta böyle kendinden geçerek başlıyor ona buna saldırmaya. Bak bu burada böyle demiş, bu burada böyle demiş, bu burada işte haşa dine iftira atmış, bu burada dini bozmuş, bu şunu yapmış, bu bunu yapmış. Böyle başlıyor sallamaya, ona buna adeta böyle kılıç darbesiyle. Bir sağa bir sola. Ey kardeşim, senin şu an e, konuştuğun bir iki kelime varsa bile sen o alimlerin o e, aktarmış oldukları günümüze kadar naklen, nakil yoluyla aktarmış oldukları ilim sayesinde yani konuşuyorsun. Ettiğin bir iki cümle varsa bile onların katkısı var. Yani bunu göz ardı ederek e, bu şekilde davranman insafa ve vicdana sığmaz. Bu e, insaflı bir davranış da değildir. Bu bir Müslümanın ahlakına da yakışmaz. Benim kanaati acizanem bu yöndedir kıymetli kardeşlerim. <clears throat> Tabii ki bunun yanında şimdi e, diyelim ki ilmine sadık kalmayan alimler yok mudur? Ya da ilmiyle amel etmeyen, e, ilme ihanet eden kimseler yok mudur? Tabii ki vardır. Yani onlara bence alim de denilmez yani. Eğer ilmiyle amil değilse, ilmine sadık değil ise, ilminin gereği gibi davranmıyorsa, <clears throat> mesela bu nasıl olur? Bu ilmini işte efendime söyleyeyim paraya tahvil eder. Bu ilmiyle kibirlenir. Bu öğrenmiş olduğu ilimle işte caka satar. İnsanlara üstünlük kurar. İnsanları böyle adeta kendi etrafında pervane olunması gereken, kendi etrafında böyle sürekli söz dinlemesi gereken kimseler olarak görürse tabii ki bu hakiki manada yani hikmet sahibi bir alimdir diyemeyiz buna. Böyle kimselere yani şey olarak e, kategorize etmiyoruz. İlke olarak bunu söylüyoruz. Varsa böyle insanlar e, bunlar e, gerçek anlamda hikmet ehli olan alimler değildir. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de demin sohbetin içerisinde dedik ya, e, Cenab-ı Allah kime hikmet bahşetmiş ise ona büyük bir hayır da bahşetmiştir. İşte hikmet ehli olan alimlerimiz, ilmiyle amil olan alimlerimizdir. Adeta tevazu timsali, yani mütevaziliği elde bırakmayan, e, saygı değer, ilminin gereği gibi hareket eden, yürüyen, konuşan, oturan, kalkan kimseler demektir. Gerçek manada böyledir. Yani Kur'an-ı Kerim'in de bizlere tanıttığı, bizlere anlattığı alimler de böyle kimselerdir. Hani korkan, kulları içerisinde Allah'tan en çok korkan alimlerdir. Hiçbir alim e, bu sıfata sahip hiçbir alim haşa kibre kapılmaz. Yani ilminden dolayı, ilminden dolayı kibre kapılmaz. İlminden dolayı tevazuyu ıskalamaz, mütevazılığı elden bırakmaz. İlminden dolayı insanları e, böyle şey görmez, e, böyle kendisinden daha böyle alt kademede, alt seviyede görmez. Bu bir alime yakışmaz zaten. Alimlerin sıfatı da değildir bu. E, gerçek gerçek anlamda yani gerçek manada hikmet sahibi alimlerin yaptığı şeyler de değildir. Ha, varsa böyle e, demin söylemiş olduğum, zikretmiş olduğum sıfatlara sahip gaflet ehli olup da kendini bu şekilde e, takdim eden, pazarlayan kimseler varsa da onlar zaten itibar görmez hiç kimse tarafından. Onlar kendi ilimlerine, okumuş oldukları ilimlerine e, sadık olmamış kimselerdir kıymetli kardeşlerim. E, Cenab-ı Allah bizleri güzel ahlak üzere e, sabit kadem kılsın. Yani ahlakı güzel olan e, alimler hakkında da konuşurken e, güzel konuşan, kemali edep ile saygıyı, ihtiramı elden bırakmayan ve kendi rızasına uygun bir şekilde kulluk eden hakiki kullarından eylesin inşallah. E, herkese saygılar ve sevgiler. <clears throat>